Özel Gençlik Ortaokulu'nun kıymetli öğrencileri, hepinize merhabalar. Arkadaşlar, bu haftaki konumuz söz sanatları. Söz sanatları konusuna kişileştirme ile başlayalım. Kişileştirme söz sanatının diğer adı teşhis. Unutmayalım. Arkadaşlar, sınavlarda bilhassa karşımıza çıkabiliyor. Yani her iki adını da ezberlersek, iki adını da bilirsek sınavda tereddüt yaşamayız. Mesela kişileştirmeyi biliyoruz ama sınavda teşhis olarak sorulursa, yani konuyu bilmemize rağmen e, soruyu kaçırdığımız durumlar olabiliyor. Dolayısıyla her iki adını da bilmemizde fayda var. Kişileştirme, diğer adı teşhis. Peki neymiş kişileştirme? İnsan dışı canlı veya cansız varlıkların insanmış gibi gösterilip insana özgü nitelikler verilmesine kişileştirme denir. İnsan dışı canlı veya cansız varlıkların insanmış gibi gösterilip insana özgü nitelikler verilmesine kişileştirme denir. Örnekle konumuzu pekiştirmeye çalışalım. Bir sarmaşık uyanıyordu uykusunda. Geriniyordu bir eski duvarın sıvasında. Şimdi burada baktığımızda uyanmak, gerinmek insana özgü davranışlar, insana özgü özellikler. Dolayısıyla bir e, sarmaşığa verilmiş. Yani insan dışındaki bir varlığa insana ait özellikler atfedilmiş. İşte biz buna ne diyoruz? Kişileştirme diyoruz. Gerinmek insanlara özgü bir durumdur. Bu dizelerde insana ait olan bu özellik sarmaşı, sarmaşığa aktarılarak kişileştirme yapılmıştır. Kişileştirmeye bir örnek yazalım. Güzel gitti diye ağladı Pınar. Pınar'ın ağlaması yine insana ait bir özelliğin insan dışı bir varlığa verilmesi. Evet. Diğer bir söz sanatımız konuşturma. Konuşturma söz sanatımızın diğer adı intak. İntak, konuşturma, konuşturma, intak. Peki tanımına bir bakalım. İnsanlara ait özellikler verilmiş, insan dışı canlı veya cansız varlıkların konuşturulmasıdır. Konuşturmanın olduğu her yerde kişileştirme de vardır. Arkadaşlar, kişileştirmeyle çok benziyor değil mi? İnsan dışı varlıklara insana ait özellikler verilmesi. Ama konuşturmanın farkı, burada bir diyalog var. Burada konuşan, yani insan dışında, insan e, dışında insan özellikleri taşıyan varlıkların insan gibi konuşması, diyaloğa girmesi söz konusu.
Eşeği düğüne çağırmışlar. Ya odun eksik ya su demiş. Demiş derken söylediğini, yani bunu söyleyenin eşek olduğunu ifade ediliyor. Dolayısıyla normal bir insan gibi konuşması e, burada söz konusu. Dolayısıyla burada konuşturma yapılmış. Gelin açıklamasına birlikte bakalım. Yukarıdaki örnekte insanlara özgü konuşma özelliği eşeğe verilerek eşek konuşturulmuştur. Yani konuşturmada mutlaka bir konuşma, konuşturma söz konusudur. İhmal etmeyelim. Dikkat! Burası önemli arkadaşlar. Her konuşturma aynı zamanda bir kişileştirmedir. Ancak her kişileştirme bir konuşturma değildir. Sorularda geçebilir. Şimdi e, diyalog vardır. E, insan dışı e, varlıklar insana ait özelliklerle bürünmüştür. Üstüne üstlük konuşturulmuştur. Seçeneklere bakacağız. Eğer seçenekler içerisinde konuşturma varsa biz direkt konuşturmayı işaretleyeceğiz. Yani diyalog var ise. Diyalog yok ise, yani diyalog var ama seçeneklerde konuşturma yok ise biz kişileştirmeyi işaretleyebiliriz. Unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Edebi sanatlar söze güzellik, canlılık katmak ve sözü daha etkili kılmak için kullanılır. Yani bugün öğrendiğimiz söz sanatlarının amacı neymiş? Söze güzellik, canlılık katmak ve sözü daha etkili kılmakmış. Evet, devam ediyoruz. Konuşturmaya bir örnek yazalım. Arı sordu. Şen kelebek neden böyle süslenerek, çiçeklere seslenerek uçuyorsun benek benek? Arı sormuş. Arı konuşuyor bakınız. Burada ne var? Yine bir konuşturma sanatı var. Evet. Üçüncü maddemiz bir diğer e, söz sanatımız abartma. Abartmanın diğer adı mübalağa. Evet. Mübalağa, abartma, abartma, mübalağa. İkisi de aynı şey. Anlatımı güçlendirmek için bir durumu olduğundan çok ya da az gösterme sanatına abartma denir. Anlatımı güçlendirmek için bir durumu olduğundan çok ya da az gösterme sanatına abartma denir. Gelin bir örnekle konumuzu pekiştirmeye çalışalım.
Sokak o kadar kalabalıktı ki iğne atsan yere düşmezdi. Kişi, so- e, kişi sokağın çok kalabalık olduğunu iğne atsan yere düşmezdi sözüyle abartarak anlatmıştır. Siz çok sevindiğimiz bir durumu ifade ederken aldığım haberle dünyalar benim oldu diyoruz. Bir dünya, iki dünya, üç dünya mı var? Dünya bir tane. Ne yapıyor? Abartıyor. Bazı türkülerimizde de bu abartma, mübalağa sanatı oldukça fazlaca yer alır. Mesela der ki, bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir of çekecek ve karşıki dağlar yıkılacak. Abartma. Mesela bazen hastalıkta da bunu kullanırız. Ee, özellikle anneler çocuklar hasta olduğunda onun başında beklerken e, ertesi gün bu olayı aktarırken der ki, çocuk sabaha kadar ateşler içinde yandı. Yani çok ateşlendiğini ifade etmek için mübalağa sanatına müracaat etmiş oldu. Mesela bir fıkra. Anlattığı fıkra o kadar komikti ki gülmekten öldük. Gülmekten ölmek yine bir mübalağa. Evet, yine burada örnek bir abartma cümlesi ifade edelim. beş milyar insanın yürek çırpıntısı var damarlarımda. Aman Allah'ım. Bütün dünyanın yürek çırpıntısı damarlarımda var. Bu da yine nedir? Bir abartmadır. Evet, bir diğer sıklıkla karşımıza çıkan söz sanatımız benzetme. Diğer adı teşbih. Teşbih, benzetme, benzetme, teşbih. Peki tanımına bir bakalım. Nedir teşbih yani benzetme? Anlatımı etkileyici kılmak için aralarında ilgi bulunan iki varlıktan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Tekrar okuyalım. Anlatımı etkileyici kılmak için aralarında ilgi bulunan iki varlıktan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Özellik olarak güçlü olan, özellik olarak zayıf olan iki tane unsur söz konusu. Selim'in kavak gibi boyu vardı. Burada özellik olarak güçlü olan hangisi? Kavak. Hangi yönüyle özelliği, hangi özelliğiyle güçlü? Uzunluk yönüyle güçlü. Peki ne yapmış? Selim'in boyu kavağın boyuna benzetilmiş. Peki bunu yaparken, benzetmeyi yaparken benzetme edatı kullanılmış mı? altıncı sınıftaki arkadaşlar hatırlayacak. Bizim edatlar konumuzda gibi edatımız vardı değil mi? Benzetme ilgisi kuruyordu. Bakın burada gibi edatı benzetme ilgisi kurmuş. Yukarıdaki örnekte Selim'in boyu kavağın boyuna benzetilmiştir.
Evet, örnek bir benzetme cümlesiyle konumuza devam edelim. Bir siyah kadındır kaldırımlarda gece. Gece neye benzetilmiş? Bir siyah kadına benzetilmiş. Şimdi arkadaşlar bir benzetmede, tam bir benzetmede e, dört tane benzetme unsuru yer alır. Bunlar nedir? Gelin birlikte bakalım. Benzeyen, zayıf olan öge, kendine, kendisine benzetilen, güçlü olan, özellik olarak güçlü olan öge, benzetme edatı gibi, kadar ve benzetme yönü. Renk olur, uzunluk olur, yumuşaklık ve benzeri. Peki, tekrar edelim. Benzetmelerde, tam benzetmelerde dört öge mutlaka vardır. Benzeyen, kendisine benzetilen, benzetme edatı, benzetme yönü. Hadi gelin bu söylediklerimizi örneklerimizle pekiştirelim. Kanadı kırılmış bir martı gibi yaralıyım. Peki benzeyen kim? Yaralıyım. Ben. Kime benziyorum ben? Kendisine benzetilen kim? Kanadı kırılmış martıya benziyor. Peki benzetme edatı ne? Gibi. Benzetme yönü yaralı olmak. Birkaç örnek daha çözelim. Aşağıda verilen cümlelerin benzetme ögelerini yazalım. Ağzı mağara kadar açıktı. Benzeyen ağız, benzetilen mağara. Benzetme edatı var mı? Kadar. Peki benzetme yönü açıklık. Aslında burada direkt olarak verilmemiş ama büyüklük anlamında açıktı ifadesi büyüklüğü çağrıştırabilir. Evet, devam edelim. Fakir adam kümes gibi bir evde barınıyordu. Benzeyen ev. Neye benzetilmiş ev? Kümese. Benzetme edatı gibi. Peki kümes gibi bir ev derken direkt olarak verilmemiş. Ama kümesin özelliği yukarıda da biliyoruz. Yani mağaranın ağzı nasıl olur? Büyük olur. Büyüklük anlamında. Yani bu direkt olarak verilmemiş anlayabiliyoruz. Ama direkt olarak verilmediği için yok diyebiliriz. Evet. Tam bir benzetme olmuyor. Bir tanesinin olmaması ne yapıyor? Tam benzetmeyi e, oluşturmuyor. Tam benzetme olması için e, mutlaka hepsinin dört unsurunda mutlaka ifade edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Benzeyen zayıf, kendisine benzetilen güçlü olan ögedir. Özellik olarak güçlü olan ögedir. Benzetmenin yönü cümle içinde açıkça verilmediğinde cümlenin anlamından tahmin edilebilir. Evet, biliyor musun köşemizde ne ifade ediliyor? Bir okuyalım isterseniz. Dal incelikten, insan kabalıktan, kalınlıktan kırılır. Hazreti Mevlana. Evet, son söz sanatımız bu son zamanlarda sınavlarda yer alıyor. Sıkça soruluyor. Esasında biz dört tane diye ifade ediyoruz ama beşincisi de söz sanatlarına dahildir. E, tezat, e, karşıtlık. Yalnız bu zıt anlam gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bir e, tanımına bakalım. Tezat, çelişme, karşıtlık, tutarsızlık anlamına gelmektedir. İki karşıt düşüncenin karşıt anlamlı sözcükler kullanılarak karşılaştırılmasıdır. Tekrar okuyalım. Tezat, çelişme, karşıtlık, tutarsızlık anlamına gelmektedir. İki karşıt düşüncenin karşıt anlamlı sözcükler kullanılarak karşılaştırılmasıdır. Unutmayın, burası önemli. Tezatta sadece zıt anlamlı sözcükler kullanılması yeterli değildir. Birbirine zıt özelliklerin bir arada belirtilmesi gerekir. Tekrar ediyorum. Tezatta sadece zıt anlamlı sözcükler kullanılması yeterli değildir. Birbirine zıt özelliklerin bir arada belirtilmesi gerekir. Unutmayalım arkadaşlar. Erken kalkar, geç yatar ama bir iş başaramazmış. Bu cümlede tezat yoktur. Çünkü bu cümlede sadece sözcükler, zıt anlamlı sözcükler kullanılmış. Cümlede fikir ayrılığı, bir çelişme görülmemektedir. Yani zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması bize tezat, karşıtlık e, söz sanatını vermiyor, unutmayalım. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Bakın güzel bir örnek. Evet, birkaç tane örnekle konumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen dizelerde tezat, karşıtlık bulunanları işaretleyelim.
Aydınlığa koştum, karanlık çıktı. Her sevgi, her vefa bir anlık çıktı. Güç bela, ben bana vardım dün gece. Dosta şiir yazdım, hatıra dedim. Belki bir dost gele otura dedim. Gönlümü toprağa serdim dün gece. Neden böyle düşman görünürsünüz, yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Yüksekliğinde büyük namlı karın var, alçak, alçağında mor sümbüllü bağın var. Arkadaşlar bakın burada karanlık, aydınlık. Bakın e, dost, düşman. E, yüksekliğinde, alçaklığında derken birbirinden e, birbirine karşı zıt durumları ifade ettiği için tezat, zıtlık söz sanatı kullanılmış. Ama burada baktığımızda herhangi bir e, birbiriyle çelişen, birbirinin zıttı durumları ifade eden bir e, söz ya da kelime kullanılmamış. Arkadaşlar e, bu haftaki konumuz bu kadar. Bu haftaki dersimizde söz sanatlarını ele aldık. Siz de bu konuyla ilgili e, konu tekrarını yapıp soru çözüp konumuzu pekiştirebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.